Profesyonel kayıtlara göre üç maç, üç galibiyet, bir knockout. altmış kiloda yirmi yaşında bir yetmiş dört santimetre boy uzunluğunda Türk sporcu Kudret Çetin. Ve rakibi profesyonel kayıtlara göre iki maç iki galibiyet. altmış kiloda on sekiz yaşında bir seksen santimetre boy uzunluğunda Burak Deniz Arslan. Ve karşılaşmanın hakemi Latif Karsamba.
Karşılaşmayı Latif Karsamba yönetecek. Değerli izleyenler, altmış kilogramda iki genç sporcunun karşılaşmasıyla devam edecek. Korkutan Fight Night. Kudret Çetin üç maçta üç galibiyet. Burak Deniz Arslan iki maçta iki galibiyet. Bakalım hangi genç sporcu kariyerine namağlup olarak devam edecek bu maçın ardından. Mücadelemiz başladı. Kudret Çetin ve Burak Deniz Arslan karşı karşıya. Ee, Burak Deniz Arslan daha uzun olan sporcu değerli izleyenler. Yaklaşık altı santimetrelik bir boy avantajı var. Kendisinin siyah eldivenleriyle Burak Deniz Arslan'ı, beyaz eldivenleriyle Kudret Çetin'i izliyoruz. Şimdi iki sporcuda da birazcık daha olsa bir heyecan görüyorum ben şu an. Tabii genç olmalarıyla alakalı. Ama hızlı bir şekilde maç ritmine de oturmaya başladılar. Özellikle Kudret bu konuda biraz daha sert gözükmeye çalışan sporcu. Burak Deniz Arslan oldukça sakin görünüyor şu ana kadar. Biraz tabii distansı korumaya çalışan taraf o olacak. Mesafeyi uzak tutmaya çalışan taraf kendisi olacak. Biraz daha boy avantajını kullanmaya çalışacak. Ya bir seksen boy, altmış kilo için de hiç fena bir boy değil açıkçası. Şimdi Kudret Burak'ın üstüne gitti. Karaman'da Burak tezahüratları da başlıyor bir yandan. Latif Karsamba'nın uyarıları var sporculara ve devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Spinning back fist denemesi Burak'tan isabetli olmadı. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burak'tan güzel bir kontra aparkat geldi. Sallamayı başardı Kudret Çetin'i ve Latif Karsamba sayıyor. Çok iyi bir kontra. Latif Karsamba sayıyor. sekize kadar sayacak tabii ki. Kudret Çetin devam edecek karşılaşmaya ama ilk net darbeyi burada Burak Deniz Arslan vurmayı başardı. Evet, e, saymasının ardından da sağlık ekiplerini çağırıyor zannediyorum şu anda Latif Karsamba. Evet. Burnunda bir kanama var Kudret Çetin'in. Hemen tabii ki sağlık ekiplerimiz gereken müdahaleyi yapıyorlar. Evet, karşılaşmamız devam edecek değerli izleyenler. Gereken müdahale yapıldı. Sportmence bir şekilde eldivenlerle tokuştu ve ilk round devam ediyor kaldığı noktadan. Spinning back fist. Burak Deniz Arslan. İsabeti buldu. Low kicklere blok aldı. Gel diyor Kudret Çetin. Çok itiraz etmedi buna. Latif Karsamba da konuşmayın diyor sporculara. İlk roundun son on saniyesi içindeyiz artık. Sol isabeti buldu bu kırışmada Kudret Çetin ve ilk roundun sonuna geldik. Evet, keyifli bir ilk round oldu. Tabii ki Burak Deniz Aslan'ın bulduğu bir knockdown var. İşte ilk round'dan görüntüler ekranlarımıza yansıyacak. Kudret Çetin içeri girdiğinde yine etkili darbeler buldu. İşte saydırmayı da başardı bir noktada Burak Deniz Arslan. Evet, ilk round bu şekilde sonuçlandı.
Şimdi ikinci rounda doğru geçeceğiz değerli izleyenler. Zelal Şengür de az önce maçları takip ederken ekranlarımıza yansıdı.
İkinci round.
Evet, ikinci roundumuz başladı değerli izleyenler. Kudret Çetin ikinci roundda bir miktar daha boksunu kullanma çabasında Latif Karsamba araya giriyor. Ee, eldiveninin bağı çözüldü burada. Burak Deniz Arslan'ın hemen bağlanacak. Bir ufak ekipman problemi.
Bant. Bant takviyesi gerekiyor.
Hemen eldiven tekrar bantlanacak ve ardından devam edecek karşılaşmamız. Evet, ikinci roundumuz kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyenler. Kudret şimdi yumrukları üst üste göndermeye başladı. Birazcık teknikten kopmuş durumda ama maça daha fazla girme çabasında. Dönen tekmesi gayet etkili Burak Deniz Arslan. Kudret Çetin agresifliğine, temposuna karşılık bir miktar daha teknikten kopmamaya çalışıyor. Latif Karsamba'nın uyarıları var. Solunu gayet iyi kullanıyor bu noktada. Kudret Çetin üst üste soluyla geldi. Tüm gücünü de harcadı rakibine karşı burada bir an dengesi kayboldu. Sol kroşe kaçtı. Kudret Çetin'den bir sol çeneye doğru sollarını arıyor Kudret. Yalnız sadece solla gelmeye başladı. Burak kontra aparkat aradı, bulamadı. Kudret presiyle birlikte biraz daha boğuyor bu dakikalarda Burak Deniz Arslan'ı. Burak'ın yüzünde bir deformasyon da oluşmuş durumda.
Burak Deniz Arslan kombinasyonun içinde aparkatları da yedirme çabasında. Kudret Çetin sadece e, overhand sol kroşeler gönderiyor ama ikinci roundda Kudret çok daha fazla isabet buldu. Buna rağmen yani suratının sol tarafı, suratının sağ tarafı tabii sol kroşeyi aldığı bölüm kıpkırmızı Burak Deniz Arslan'ın. Evet ve şimdi hakem Latif Karsamba bir kez daha sayıyor. Kudret biraz sanki darbeyi böbreğine aldı gibi ama hakemin saymasından kurtulamadı. Ve ikinci roundun da sonuna geldik. Evet değerli izleyenler. İkinci round'dan da görüntüler ekranlarımıza yansıyor. Birazdan üçüncü maçımıza doğru geçeceğiz ve çok değerli bir konuğumuz var yanımızda. Ee, Muhammed Rıza Delnamaz, Korkutan Fight Night Asya Başkanı. Ee, hocam şimdi bir yandan tabii maçımız devam ediyor ama benim size bir önceki maçı ve sonrasında olanları bir sormam lazım aslında. Birazcık e, sinirler gerildi. E, Ufuk Köprülü'nün Mehdi Nazari'yi mağlup etmesinin ardından. E, önce onunla ilgili bir yorumlarınızı alayım hızlıca. Hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Hoş bulduk. Ee, herkese selamlar olsun. Size de selamlar. Ee, bizim Mehdi geçen sefer e, Korkutan Fight Night dördüncü serisinde e, kemer maçında galip oldu. E, ve kemer şampiyon oldu Korkutan'da. E, o yüzden burada da e, Mehdi'nin e, maçı devam etti ve beşinci seride de e, gelmesi oldu. E, bütün Azerbaycan e, ülkesinde e, ve Asya'da herkes Mehdi'ye güvenip e, Mehdi'nin maçı daha güzel maçtı. E, burada da biz e, itirazımızı etmişik başkana, hakim başkanlarına itirazımızı yazmışık. E, izlenirik inşallah e, bizim itirazımızın cevabı gele. Ondan sonra e, görek ne eləməliyik bu maçı.
Evet, izleyicilerimiz çok merak ettiler çünkü bir an orada hani e, tam olarak ne itiraz edildi, ne oldu diye. Onu da sizden en azından duymuş olduk. E, maçımıza doğru dönelim. Tempo yüksek çünkü iki tane genç sporcu karşı karşıya geliyor. Kudret Çetin ve Burak Deniz Arslan. Latif Karsamba süreyi bir durdurdu şu anda. Sporculara uyarıları var ve devam ediyor kaldığımız yerden karşılaşma. Tabii iki genç sporcu, Kudret de Burak da çok genç sporcular.
Şu anda Korkutan Fight Arena gibi bir organizasyonda onlar da kendilerini gösteriyorlar. Sol kroşesini özellikle maçın başından beri gayet iyi kullanan bir Kudret Çetin var ama Burak Deniz Arslan tabii iki kere saydırmayı başardı. Tekmelerini kullanma çabasında Burak biraz daha bir balta tekme denedi. Alamadı istediğini, soluyla, sol yumruğuyla, özellikle kroşesiyle gelmeye çalışmaya devam ediyor. Şimdi bir spinning back fist denedi, olmadı. Kudret Çetin.
Hoca bütün e, dünya izler. Böyle genç e, sporcuları da sevirler. E, maçlarını izlerler. E, daha e, Türkiye'de e, her şey e, sporta devam edir ve böyle genç şampiyonlar e, fazla çoğalır. Gün geldikçe e, güzel güzel sporcular gelir. E, kickbox maçında.
Evet, bu arada hakem Latif Karsamba bir kez daha sayıyor değerli izleyenler. Kudret devam edecek karşılaşma. Artık son dakikadayız zaten. Hakikaten yani bu kadar genç sporcuları da, geleceğe çok parlak sporcuları da buralarda görmek gerçekten çok güzel.
Tabii tabii.
Ki Burak Deniz Arslan da yani kazanacak bu karşılaşmayı artık. üç maçında üçüncü galibiyet olacak. Namağlup devam ediyor olacak kariyerine. Tekmeyi denedi, biraz guardta kaldı. Bir kez daha kilitleniyor. İsabet yok. Sağ direkt çok net geldi Burak Deniz Arslan'dan. Solu aramaya devam ediyor Kudret Çetin son saniyelerde. Ve müsabakamızın sonuna geldik. İki çok genç sporcunun karşılaşması ama Burak Deniz Arslan kazanan taraf olacak. Ee, bu karşılaşmada Muhammed Derlemaz'la birlikteyiz. Korkutan Fight Night Asya Başkanı. Ya gerçekten hem Türkiye'den hem e, Asya'dan çok fazla iyi sporcuyu buralarda görüyoruz. Yani sayenizde de elinize de sağlık, emeklerinize sağlık hakikaten.
Tabii.
Ya Korkutan Fight Night e, özellikle sporcuların kalitesiyle, fight card'ların kalitesiyle e, Türkiye'de bambaşka bir noktaya geliyor şu sıralarda.
Sağ olun. E, Tabii inşallah daha e, Korkutan Fight Night e, serilerine e, altıncı neyse devam edecek her şeye e, bu maçlar. E, inşallah daha e, fazla İranlı sporcular, genç sporcuları görecek, e, şampiyonları görecek. E, inşallah e, bütün İran da izler. E, Korkutan Fight Night gecesinin e, bakırlar, e, izlerler. E, bu maçta da İran'da e, bütün herkese Spor T V'de e, bekleyip ve e, bu maçları izlerler.
Ve gerçekten çok da kaliteli sporcuların da İran'dan da geldiğini görüyoruz. Bir kez daha e, teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Tabii tabii.
Çünkü yani gerçekten e, boş maç izlemiyoruz. Korkutan Fight Night olduğunda hep kaliteli maçlar izliyoruz.
Tabii. E, bizim e, bir e, üç e, sporcumuz da var İran'da e, canlı yayında.
Kesinlikle.
E, bu maçlardan sonra da gelecekler. E, onlar da gençtiler e, ve ümit var inşallah onlar da e, kickbox dünyasında şampiyon olsunlar. E, fark etmir e, Türkiye her ülke olsa bizim sporcularımız e, en güçlü, en e, sportlarına devam edecek.
Hocam araya giriyorum. Ringe doğru dönelim hemen kararı almak için.
Hakemlerden aldığım karara göre üç sıfırlık skorla kazanan Burak Deniz Arslan.
Evet, Karaman'da zaten sesler de çok yükseldi anlayabileceğiniz gibi. Burak Deniz Arslan karşılaşmayı kazanıyor. Değerli izleyenler, genç sporcu kariyerine namağlup devam ediyor.
Emrecan Oğuz ödülünü takdim ediyor şu anda.
Karaman'ın genç değerli sporcularından biri.
Güzel de bir galibiyet aldı.